Küresel piyasalarda bu akşam Özlem Bayraktar Gökşen Rota Portföy Baş Ekonomisti ve Özlem Derici Şengül Bilgi Üniversitesi Sefis Araştırma Direktörü ve Spin Danışmanlık Kurucu Ortağı burada bizimle birlikte programda olacak. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Hoş bulduk.
Nasılsınız, iyi misiniz?
Çok iyiyiz, çok teşekkürler.
İyiyiz. <laughs> Sizi sormalı diyelim.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı olsun.
Çok
Hoş geldiniz.
Yeni yayın, yeni yayın dönemi.
teşekkür ederim. Ben de hoş geldim.
Biz buradaydık, siz sonra.
Evet.
Doğru, çok haklısınız. Ben daha çok hoş geldim hatta, doğru. Şimdi rakamlara bakalım, ardından hem küresel piyasaları, sonrasında da bu piyasalarda neler oluyorsa Türkiye'ye etkilerini hep birlikte konuşacağız. Şimdi Türkiye'ye döneceğiz, Türkiye'yi konuşacağız ama önce bir Amerika'ya konuşalım isterseniz. Bundan 1-2 hafta önce Amerika'da 2024'ün ikinci yarısından itibaren FED faizleri düşürmeye başlayabilir, artık oralara ulaştı deniyordu. Şimdi bakıyoruz her türlü açıklama faizler bir süre daha yüksek kalmaya devam edecek diyor. Bugün bir de az önce Melike Ayan'ın da söylediği gibi JP Morgan CEO'su Jamie Dimon'ın %7'den bahsetti.
Hı hı.
Ya bu boşu boşuna söylenmemiştir herhalde. Öyle bir ihtimal mi var?
Ben Jamie Dimon'ın söylemini de hatırlıyorum. Resesyona giriyordu ABD. Ve fakat ya tabii bunlar çok zor tahmin edilecek süreçler ama çok endişeliydi Jamie Dimon o zaman da. Mevcut durumda resesyondan bayağı uzak ABD. Hatta hani trend büyümesinin bile üzerinde devam ediyor. %7 tabii hani çok da olasılıklar arasında sayılmıyor şu anda. Ve fakat aynen dediğiniz gibi yani hani yılın ikinci yarısında başlayacak bir faiz arttırım süreci konuşulurken şimdi o FED toplantısı sonrasında ve orada yayınlanan FED projeksiyonlarında birdenbire bir ya da iki faiz arttırımıyla belki de bütün yılı geçirebileceklerini ima eden bir çerçeve gördük. Bu beklediğimizden de uzun süre yüksek kalabilecek bir faiz anlamına geliyor. Son derece şahin bir FED toplantısıydı. Beklentiden şahin bir FED toplantısıydı. Ama ben naçizane şöyle yorumluyorum. Şu anda bu şahin mesajı vermenin gerekli oluşunun anlaşılması gerektiğini ama 2024'te tek faiz indirimiyle ya da iki faiz indirimiyle bu olayın kapanmayacağını, daha fazla faiz indirimlerinin söz konusu olabileceğini düşünüyorum. Çünkü burada tabii büyüme yüksek giderken enflasyona ilişkin bir takım endişeler de var ve şu andan daha da gevşeyebilen ya da faiz indirimlerinin daha da oluşabileceğini ifade eden bir söylemden kaçınan bir Fed'i anlamak lazım.
Yine de tabii beklentilerin üzerinde bir şahin söylem. Ben yavaş yavaş belki yılın sonundan sonra ilk çeyrek itibariyle FED piyasa ayrışmasıyla piyasanın biraz daha faiz indirimleri konusunu gündeme taşıyabileceğini düşünüyorum. Ve sadece bir faiz arttırı indirimiyle geçmeyecek bence 2024. Yani enflasyon tarafında kazanımların 2024'te biraz daha belirgin olabileceğini düşünüyorum. Dörtlerde biraz takılan, hani bu sene itibariyle, ama sonrasında artık düşmeye başlayan bir enflasyon olabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla Fed için 2024 bence faiz indirimlerinin birden fazla olacağı bir yıl olacak. Küçük bir şey ekleyeyim.
Buyurun.
Şimdi evet, yani enflasyon her daim bir problem olduğu ve yukarıda kalabilme ihtimali de önemli bir risk olduğu için elbette hani bu riskleri ifade etmek lazım. Ama şunu da, bu ekonomik projeksiyonlara baktığımız zaman Fed'le ilgili şu çok dikkat çekici bence. Yani 5.6'lara bir 25 baz puan daha yapılırsa diyelim ki ya da yapılmasın. Mevcut seviyeyle PCE enflasyon beklentisine bakıyorsunuz ve bir reel faiz oluşturuyorsunuz. Aslında son derece yükseldi reel faiz. Çok borçlu bir ekonomi ABD. Şimdi siz bir dahaki sene ben sadece bunu 25 bips indireceğim ya da 50 bips indireceğim deyip enflasyonda işte 2,5'lara ineceğim diyorsanız o zaman reel faizi daha da arttırıyorsunuz. Yani aslında sadece 25-50 bips indirerek gevşemiyorsunuz. Aslında efektif olarak sıkılaşıyorsunuz da demek. Ben bu kadar borçlu bir ekonominin
Bunu kaldıramayacağım.
bunu kaldıramayacağını, dolayısıyla reel faizin daha fazla yükselmesine izin verilmeyeceğini ve bunun ekstra bu arada seçimlere doğru giden bir dönemde ekonomiyi boğabileceğini düşünüyorum. Dolayısıyla da aslında biraz faiz indirimlerinin öyle bir taneyle kalmayacağını beklememin ana nedenlerinden biri bu diye küçük not düşeyim.
Çok iyi yaptınız. Şöyle bir acaba antitez geliştirebilir miyiz? Şimdi bir kamplaşma demek doğru olur mu bilmiyorum. Hani bir tarafta Amerika var, bir tarafta yeni Güney Küre diye tabir ediliyor. Hani bu petrol üzerinden ya da işte dolar para kurları üzerinden bir çekişme olduğu ifade ediliyor. Özellikle Rusya, Çin ve diğer ülkelerin, Güney Amerika ülkelerinin katılımından bahsediliyor, yazılıyor, çiziliyor. Bu çerçevede az önce de söylediğimiz gibi, sizin de söylediğiniz gibi güçlü dolar isteniyor olması acaba o bahsettiğiniz politikaların üstesine biraz daha ağır basar mı Amerikan Merkez Bankası için? Eğer böyle bir hakikaten yazıldığı, çizildiği gibi bir görüş, düşünce varsa.
Ben güçlü doların özellikle hani uzun süreli istenebileceğini çok zannetmiyorum.
Peki.
Dolayısıyla ana temanın bu olmadığını düşünüyorum.
Bir de şu, bunu da bugün okudum. Para politikasında alınan kararların hayata etkilerinin görülmesi için
Geç, tabii gecikmeli geliyor.
Evet.
15-16 ay,
Kontrol ufku daha uzun.
Kontrol ufku aynen çok
Evet.
bir seneden 1,5 sene gibi.
geç. Hı hı.
Hani bir kısımda diyor ki 8-9 ay, hatta 10 ay.
Tabii yani
Ama ikisi birbirinden tamamen farklı şeyler. Birisi oldu ve sonuçları işe yaramadı demek anlamına geliyor eğer 8-9 aysa.
Ama şimdi faizin başladığı yeri düşünün. Yani faiz
Buna katılmıyorsunuz değil mi?
0.25 tabii direkt kapalı.
arttırımlarının başladığı yerden itibaren o kontrol ufkunu düşünün. Dolayısıyla o orada duran bir ufuk değil. Yani sürekli kayan, faiz arttırdıkça kayan ve hani biraz daha geleceği şekillendirdiğiniz bir ufuk.
Evet.
O yüzden hani 8 aydı, 8 aya düşmüştür ilkinin ama şimdi yapılanın etkisi daha uzun sürede.
Uzun olabilir.
Özlem Hanım, parite için tabii Euro'nun, Avrupa Merkez Bankası'nın, Avrupa bölgesinin, Euro bölgesinin kendi dinamikleri var. Orada da olumsuzluk belki ağır basıyor ama neler söyleyebiliriz?
Ben neredeyse her hafta pariteyle ilgili konuştuğumda <laughs> Euro konusunda çok iyi şeyler söyleyemiyorum.
Karamsar.
Son derece ama uzun süredir böyle. Yani temel olarak Euro bölgesi ekonomik bazının aslında Euro'yu çok destekler nitelikte olmadığını düşünüyorum. Şimdi tabii Euro dolar paritesinde iki tarafı var bunun. İşte ABD'yi konuştuk. Aslında onun da bir faiz indirimi sürecine girebileceğini 2024'te hani senaryolar arasında konuştuk ama Euro bölgesiyle ilgili çok da fazla senaryo yokmuş gibi. O faiz indirimine gidilecekmiş gibi gözüküyor. Her iki banka, yani Fed de ECB de gidiyor olsa bile ECB'nin çok daha hızlı başlayacağı, çok daha fazla faiz indirimi yapabileceği bir yıldan bahsediyoruz. Ana nedeni de ekonomik aktivitenin çok zayıf olması.
Yavaş.
Enflasyonla ilgili ellerinin biraz daha rahatlayabileceğini düşünüyorum. Burada tabii ki orada da yüksek kalmaya devam edecek ve mevcut seviyeyi uzun süre tutacaklar. Uzun süre tabii ki göreceli bir kavram. Yani hani uzun süre 8 ayda uzun süre, 6 ayda uzun süre, bir senede uzun süre. Bu hani uzun süre deyince 2024'ü de geçiyoruz anlamına gelmiyor bence. Yani o şekilde okumuyorum en azından. Burada özellikle yılın son çeyreğinde enflasyonda biraz daha belirgin bir düşüş olabilir Euro bölgesinde. Bir baz etkisi oluşmuştu geçen sene Almanya'daki bazı fiyat hareketleri dolayısıyla. Onun biraz etkisi olabilir. Bunun tabii piyasayla komünikasyonu çerçevesinde enflasyon beklentileri biraz yönetilebilir. Ve aslında büyüme biraz daha ön plana çıkarılıp faiz indirimlerine ulaşabileceğini düşünüyorum. Bu ne demek aslında? Şu demek. Zaman zaman tabii ki Euro'da yukarı yönlü hareketler olabilir ama bunların çok sınırlı kalacağını düşünüyorum. Bu sene içerisinde biz 1.12'leri de gördük. 1.15'ler konuşulmaya başlandı. Hiç orada olamadık biz. Çünkü İşte dediğim gibi bu temellere baktığınızda orayı destekleyecek bir temel göremedik. O yüzden de yükselişlerin sınırlı kalacağını ve aslında doların daha güçlü bir para birimi olmaya devam edebileceğini düşünüyorum ben.
Almanya'da az önce başlıklarda da okuduk. Almanya'da dördüncü çeyrek için iç borçlanmada bayağı bir azaltmaya, kemer sıkmaya karar vermiş ki dün hatırlayacaksınız Avrupa Merkez Bankası Başkanı Christine Lagarde, biz para politikasında yapabileceğimizi yaptık. Aynen sizin söylediğiniz gibi biz sınıra ulaştık. Olmamız gereken yerdeyiz ama artık ülkelerin biraz kemer sıkması gerekiyor. Yoksa çok kötü olacak şeklinde bir mesaj vermişti. Almanya'da hemen
Ben mesajı görünce çok ürktüm doğrusunu söylemek gerekirse. Çünkü Lehman krizinden sonra da aynı resme <laughs> bürünmüştü. IMF'nin tavsiyesiyle ve çok derin bir krize girdi Avrupa ekonomisi. Ve o zaman çok çok konuşulan şeylerden bir tanesi ne kadar yanlış bir tavsiye olduğuydu. Kemer yani krizin hayır.
O zaman Lagarde mı vardı IMF'nin başında?
Ha şeyin Draghi değil mi?
IMF'nin başında.
Ay pardon. IMF'nin başında Lagarde olabilir.
IMF'nin başında Lagarde olabilir.
<laughs> Olabilir.
Evet.
<laughs> O zaman yani aynı hata, aynı hatalarla acaba farklı sonuç mu alınmaya çalışıyor?
Aynı mesaj devam ediyor yani.
Onun için biraz tedirgin edici.
Bence şöyle olabilir tabii ki, şey konusunda çok doğru söylüyorsun. Başını sonunu bir bilmek lazım.
Hı hı.
Avrupa Birliği'nde maliye politikasında daha da kemerleri sıkmak gerekliliği konuşulurken hep şu da söylenir. Hedefli olsun. Yani topluca biz o bütçe açığı bölü gayri safi yurt içi hasılayı iyice daraltalım değil. Çünkü maliye politikasında bazı alanlarda büyümeye destek verebileceğiniz, daha hani verimli alanlara yöneltebileceğiniz politikalar var. Bazı alanlar ise direkt talebi körükleyebilen, dolayısıyla enflasyonist olabilen alanlar. Dolayısıyla hep böyle hedefli bir maliye politikasının daha sıkı durması gerekliliği hep söylenir. Muhtemelen Lagarde da aslında hani daha kemerleri sıkın derken o hedefli olmasından bahsetmiştir diye düşünüyorum ama ben de okumadım yani en son söylediklerini.
Bunu kastediyor olabilir.
bir de petrol fiyatları var. O acaba şöyle mi düşünüyorlar? Yani nasıl olsa bir miktar yavaşlama olacak. Hani kış soğuk da geçse çok ihtiyaç ki bugün de enerji fiyatlarıyla alakalı hani Avrupa'nın enerjide dışa bağımlı olduğu ve bunun da maliyetleri, rekabet gücünü düşürdüğü, maliyetleri arttırdığı şeklinde açıklamalar da geldi Avrupa cephesinden. Onu nasıl değerlendiriyorlar acaba bu şeyi yaparken, değerlendirmeyi yaparken?
Yani büyüme üzerinde elbette ki bir olumsuz etkisi olabilir ama enflasyonist maliyet tarafından enflasyonist bir etkisi de olacaktır. Dolayısıyla emtia fiyatlarında petroldeki yükselişler çok da iyi karşılanmıyor tabii ki. Ana konulardan biri petroldeki yükseliş önemli ama özellikle doğalgaz fiyatlarını biz yine son çeyreğe girerken yakından <laughs> takip ediyor olacağız.
Evet.
Geçen sene heyecanla takip edip hava şartları dolayısıyla köşeden dönmüş bir Avrupa Birliği gördük.
Geçen sene bayağı.
Bakalım bu sene o koşullar yardımcı olacak mı?
Pekala. O zaman mevduat hesaplarının çözülmeye başladığını görüyoruz. İstenen hızla değil belki ama görüyoruz. Sizce o nasıl etkileyecek Özlem Hanım?
Çok kademeli gitmek gerekecek. 125 milyar dolarlık bir büyüklükten bahsediyoruz. Ve kur korumalı mevduatta belli ki Moody aslında döviz bazlı bir yerde durmak istiyor, bir varlıkta durmak istiyor. Dolayısıyla oradan çıkan Moody'nin aslında ilk bakacağı yerde yine döviz bazlı başka bir varlık olacak. Oraya yöneltmemek için sizin aslında ülkede denge faizlere gelmeniz gerekiyor. Denge faiz dediğiniz unsur da aslında bir tasarrufçu için, tasarruf sahibi için aslında enflasyona yenilmediği bir yer. Şimdi faiz artırımları başladı. İlk iki faiz artırımı beklentilerin altında kaldı ama biraz önce sizin söylediğiniz o 750 baz puanlık faiz artırımı bir pozitif faiz şokudur. Ve aslında çok da olumlu bir adımdı. Peşi sıra gelen 500 baz puan da aslında kuvvetli bir faiz artışı ve devamı da bekleniyor. Denge faize geldiğiniz noktada mevduat faizlerindeki yükselişin de devam ettiğini görüp aslında KKM'den bu kademeli geçişi ya da bu exit'i, bu çıkışı biraz daha rahat yapabilirsiniz. Ama yine de aslında ne olursa olsun KKM'den çıkıp dövize gidecek bir Moody var. Çünkü şunu unutmamak lazım ki tam olarak rakamları bilemiyor olsak da o KKM'nin çok önemli bir kısmı, %70'inin üzerindeki kısmı daha önce DTH sahibi olan ama sonra KKM'ye geçmiş bir yatırımcı, bir tasarruf sahibi güruhu. Dolayısıyla siz ne yaparsanız yapın o dövize geçecek bir kanalda var.
Grupta
Bunu yönetebilmek için rezervinizi kuvvetlendirmeniz lazım. Dolayısıyla rezerviniz daha kuvvetli olsun ki ya da o geçiş sağlanırken aslında ülkeye bir döviz likiditesi de girsin. Mesela yabancı ilgisi. Yani siz denge faize geldiğiniz anda aslında hem yurt içindeki tasarruf sahibini biraz TL'ye yönlendiriyorsunuz hem de ben burada artık denge faize geldim, enflasyonla mücadele ediyorum, ilerleyen dönemde daha sürdürülebilir yere, daha istikrarlı bir yere doğru gidiyorum diyerek yabancı ilgisini de çekiyorsunuz. Ve aslında bizim ihtiyacımız olan döviz likiditesini sağlıyorsunuz. O döviz likiditesi girdiği anda KKM'den isterse DTH'a geçsin, isterse başka bir döviz varlığa geçsin. Onu çok daha yumuşak olmadan devam ediyor.
rahatsız edici bir hareket olmayacak.
Dolayısıyla son derece kademeli gidilmesinin ana nedenlerinden biri bu. Bence doğru da gidiliyor. En son Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek de zaten bu konuda çok konuşup da spekülasyon yapılmaması gerektiğini de ifade etti. Ona da çok katılıyorum. Yavaş yavaş ilerlemek lazım. Burada ana konu yabancı ilgisi ve döviz likiditesinin iyileşmesi. Onun da OVP ile, enflasyonla mücadeleyle sizin büyümeyi mi, enflasyonu mu nerede önceliklendireceğiniz ya da politikaları ne şekilde devam ettireceğiz konusu tamamen alakası bu yönde diyebilirim. Ve Şunu da söylemek lazım. Yani naçizane bir ekonomist olarak Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın işte enflasyonda takvimimiz çok yoğun demesi, fiyat istikrarını ön planda tutuyoruz demesini çok olumlu karşılıyorum.
Çok önemli.
Yani çünkü biz son yıllarda bunu görmedik. Biz bambaşka bir ekonomi politikası çerçevesiyle gittik. Dolayısıyla bu şu demek. Yani şu anda atılan adımlar, bu faiz arttırımları, bu OVP, buna destek veriyorum demek. Ve biliyoruz ki bu OVP ve enflasyonla mücadelede atılan adımlar aslında yabancı yatırımcının da ilgisini çekiyor ve destek görüyor. Uluslararası kuruluşlar da olumlu şeyler söylüyor. Kredi derecelendirme kuruluşları da hani olumlu bir takım yorumlar yapıyor. Dolayısıyla aslında bir destek var. Eğer o adımları atmayı, doğru adımları atmaya devam ederseniz o döviz likiditesi ülkeye gelir. O zaman KKM'den çıkışta çok büyük bir problem olmaktan çıkar diye düşünüyorum.
Yabancı dediniz, yabancı yatırım dediniz, yabancı sermaye dedik. Yabancı sermayenin Türkiye'ye bakışı da bugüne kadar özellikle 24 Ağustos'tan sonra hep aynı şeyi tarihi referans alıyoruz çünkü 750 baz puan.
Hı hı. Evet.
O tarihten sonra yapılan yorumların neredeyse tamamına yakını her şey son derece olumlu, atılan adımları son derece doğru buluyoruz. Normal politikalara dönüldü ama acaba ne kadar devam edebilecekler? Yani herkes biraz daha bekleyelim, biraz daha görelim noktasında. Bunun için biraz daha vakte ihtiyaç var ama onlar herhalde daha kısa vadeli bakacak olsak her ikinizin de altını çizdiği üzere istikrarlı bir şekilde göreve devam edilecek mi?
Biraz vakte ihtiyacımız var, evet.
Bunu görmek istiyorlar.
Kesinlikle, kesinlikle görmek istiyorum.
Ana konu bu. Çok çok doğru bir nokta. Çünkü yakın dönem travması var.
Evet.
Özellikle Naci Ağbal döneminde aslında bu mesajların hepsi verilmiş ve sonra çok kısa bir dönemde tekrar çark edilmişti aslında ve farklı bir ekonomi politikası masa üzerinde tutulmuştu. Dolayısıyla elbette yatırımcılar hep bunu soruyorlar. Ama bu sefer desteğin çok yoğun olduğunu görüyoruz hakikaten. Başka bir konu da tabii özellikle ödemeler dengesi tarafında, döviz likiditesi tarafında çok zorlu bir dönem yaşadık. Yani seçim, Cumhurbaşkanlığı seçim öncesinde geldiğimiz nokta artık daha nasıl ilerleyeceği sorusunu çok ön plana çıkartıyordu. Dolayısıyla burada bir şeyler yapmak gerekiyordu. Ve hani bunun anlaşıldığını ve bu minvalde de devam edileceğini anlıyoruz. Ama bu soru tabii ki soruluyor. O camda parmaklarını işte koyup durulmasının ana nedenlerinden biri de o. Bakalım daha ne kadar ilerleyecek diye. Ama en son işte Hazine ve Maliye Bakanı Mehmet Şimşek'in de Amerika'daki toplantılarında hani bunu çokça dile getirdiğini, full desteğin olduğunu ve devam edileceğini söylemesi bence bir yankı da uyandırdı. Somut bir yabancı ilgisi, hani o kadar çok konuşuyoruz ki gören duyan da hani çok da rakamlara işte vakıf olmayıp hani herhalde buraya bir akış falan öyle bir şey yok şu anda. Yani hani Haziran'dan beri baktığımızda toplam 2 milyar doların biraz daha üzerinde bir standart portföy kanalından giriş olmuş. Bunun zaten %90'ı neredeyse hisse senedi piyasası. Ama burada kaliteli girişi tahvil piyasasında görürüz ilk önce. Tahvil piyasasından girer.
Yatırımcı sonra belki hisse senedine doğru ilerler. Örneğin Naci Ağbal döneminde öyle gördük biz. Yani o mesajlar verildi. Biz 5 milyar dolar hızlıca bir standart portföy kanallarından, tahvil kanalından çok önemli bir kısmı giriş gördük.
Birdenbire tahvil piyasasına.
Şimdi tahvilden girilemiyor çünkü orada fiyatlamalar eder değerlerin çok altında. Yani evet.
Yükseliş bekleniyor yani. Daha faizler epeyce bir yükselsin ki giriş için avantajlı seviyeler oluşsun.
Evet, çünkü denge değerlerinde değil.
Evet.
Çünkü ima edilen bir enflasyon var, bizim bir ülke risk primimiz var, risksiz bir faiz var. Onların hepsini bir toparladığınızda daha yüksek bir faizi ifade ediyor. Niye ben daha düşük faizden gireyim diyen mantıklı yatırımcılar var. Dolayısıyla orada da denge yere geldikten sonra tahvil piyasası da biraz daha likit hale geldiğinde o zaman standart portföy kanallarında daha hızlı bir giriş göreceğiz. Bunlar hep atılan adımların politika hatası olmadan devam edebilme kabiliyetinizle alakalı. O anlamda nispeten daha olumluyuz mevcut durumda. Aynen öyle. Yani bir de şöyle hani sektörlerle ilgili de birkaç bir şey söyleyeyim ama onun öncesinde yani hisse senedi piyasası öyle çok listeden düşecek gibi değil bu enflasyonist ortamda. Şöyle düşünün, işte Eylül enflasyonu gelecek, işte %5'in üzerinde 6'lara yakın bir enflasyon gelecek. Yani aylık %6 bir enflasyonun olduğu yerde mevcut mevduat faizi size aylık onun üzerinde bir getiri sağlıyor mu, sağlamıyor mu? Şu anda sağlamıyor.
Sağ olun.
Daha gidecek yeri var. Sağlamıyorsa o zaman yine dönüp gittiğiniz yer hisse senedi piyasası oluyor. Hisse senedi piyasası o yüzden geçmiş dönemde o 5000'den 8000'lere gelen ivmeyle ilerlemeyecek. Daha yavaş bir ivmeyle ilerleyecek ve dediğiniz gibi bazı sektörler, belki bazı hisseler ön plana çıkacak. Burada bence eğer yabancı ilgisinden ve yavaş yavaş açılacak bir yabancı ilgisinden bahsediyorsak halen bankacılık sektörünü bence ön planda tutmaya devam etmek lazım. Gıda perakendeciliği aslında enflasyonist bir noktada halen ön planda olabilecek başka bir sektör. Ulaştırma sektörünü beğeniyorduk. Bununla ilgili zaten çok hızlı bir harekette oldu ama son dönemde aslında orada bir yavaş yavaş pazar payı kaybetme noktasına geldiğimizi görüyoruz. Böyle hava işletmeciliği, yolcu sayılarına baktığımızda nispeten bir yavaşlama görüyoruz. Çok pahalılık var ve turistlerin tercihlerinin biraz daha farklı alanlara kaydığını görüyoruz. Dolayısıyla bu temalar biraz ulaştırma sektörüne olan ilgimizi azalttı diyebilirim.
Yani bizim tatil rota beldelerimiz, bölgelerimiz yabancıların para biriminde de pahalı.
Bölgelerimizde. Evet, yani son derece artık o fiyat skalasında biraz daha yukarıda kaldığına ilişkin anekdotal da bir sürü şey görüyoruz. Biraz rakamlara da yansımasını görüyoruz.
Onun dışında mesela sigorta şirketlerini beğeniyoruz. Çünkü faiz yükseldikçe bu şirketler ellerindeki nakdi değerlendirmek durumundalar. Dolayısıyla hani orada daha fazla kazanım elde edebiliyorlar. Biraz daha bu sektörleri ön plana çıkartıyoruz ve genel olarak hisse senedi piyasasını hala aslında yükselişin devam edebileceği bir yer olarak görüyoruz.
Kurları deminden beri konuşuyoruz. Türkiye Cumhuriyet Merkez Bankası gösterge faizi %30'da. Yıl sonuna ilişkin beklentiler 35 ile kapatılması civarındaydı. Tahminler elbette, beklentiler.
Hı hı.
Şimdi baktığımız zaman acaba sizin görüşünüze göre yıl sonuna doğru daha yukarıda bir politika faizi görme ihtimalimiz var mı?
Olabilir ki daha iyi olur ama ben de 35'te bırakıyorum çalıştığım senaryoda ama seçim sonrasında bir 1000 baz puanlık daha faiz, hani 45'e kadar çıkarılabilecek bir politika faizi senaryosuyla çalışıyorum. Bunun ana nedeni seçimlerden önce daha yüksek bir faizle aslında büyüme tarafında ekstra talep faktörleri tarafında çok derin bir baskı yaratılmak istenmemesi olarak addediyorum. Zaten 2024 yıl sonu enflasyonunun 33'te tutulduğu bir yerde 35'i mesela anlatmanız daha kolay gibi gözüküyor. Yani orada 33 deniyor, biz de 35 diyoruz. Aslında bir şey yapıyoruz. Şu seçimi de bir atlatalım, hani sonrasında daha belki rahat ilerleriz senaryosuyla çalışıyorum. Ama dediğiniz gibi eğer daha önce yapılırsa, seçimden önce de hızlıca 40'a mesela çıkacak bir politika faizi olursa ki senaryo dahilindedir, onun daha olumlu olacağını düşünüyorum ama ben o senaryoyla çalışmıyorum.
Beklentiler bir miktar daha belki.
O yönde mi ilerliyor?
Pekala. Çok teşekkür ediyorum Özlem Bayraktar Gökşen, çok teşekkürler. Özlem Dereci Şengül, çok teşekkürler, sağ olun.
<laughs> Karıştı.
Ters mi söyledim?
<laughs> Olsun, dert değil, dert değil.
<laughs> Yok yok, doğru söylediniz.
<laughs>
<laughs>
Doğru söyledim. Özlem Dereci Şengül.
Evet, evet. <laughs> Estağfurullah, hiç dert
Kusuruma bakmayın eğer yanlış söylediysem. Çok
Çok
değil.
teşekkürler, ağzınıza sağlık.
teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz teşekkür ederiz.
Küresel piyasaların bu bölümünün sonuna geldik. Şimdi bir kez daha Amerika'ya, New York'a uzanacağız. M2 ayağına.